Merhabalar, Ayşe'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Şöyle iki rengim var arkadaşlar. Bebe mavisi ve krem kullanacağım. Şimdi yapım aşamasına geçelim. İnce bir tığım var. Bunlar merserize ip arkadaşlar. Tığım bir nokta yetmiş beş milim. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle zincir çekerek başlayacağız. Şöyle bir tane kilit zincir oluşturuyorum. Bunu saymıyoruz. Bu bizim kilit zincirimiz. Şimdi bundan sonra yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincirimizi çektik. Hemen baştaki birinci zincirime batıyorum. Şöyle ilmeğimi alıp bunu ikisini içinden kaydırıyorum. Şöyle art başlangıç ipimi de ipimi bu tarafa aldım. bir, iki. iki tane de zincir çektim. İpimin üzerine şöyle tamamen çekiyorum. Bu kenarında hiç kalıntı olmasın. Başını aldım. Hemen zincirimin içine batıyorum. İkili trabzan yapacağız. İki seferde kapattım. İkili trabzan yaptım. Tekrar batıyorum. Yine ikili trabzan yapıyorum. Zincirle beraber üç tane oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar burada yirmi tane böyle ikili trabzan yaparak burayı tamamlayalım. Bu alt ipimizi de artık kesebiliriz. Çünkü bayağı artık çıkma yapmaz. Üzerine yedi tane trabzan yaptık. Bunu da keselim. Şimdi burayı yirmi tane trabzan olana kadar tamamlayalım. Burada toplamda yirmi tane arkadaşlar ikili trabzan yaparak tamamlamış olduk. Hemen burada takip eden ilk zincir çekmiştik. Hemen zincirin tepe boşluğuna batıyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Buraya on iki tane zincir çekiyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu zincir arkadaşlar sizin elinize göre değişebilir. Bir tane eksik, bir tane fazla bunu yapabilirsiniz zincirinizi. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. beş defa doladım tığımı. Hemen geliyorum şöyle bunu hemen dibine batıyorum. Her birine bir kere batacağız. Bunu hemen dibine batıyorum. Zincirin yerine. İki seferde kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı seferde kapattım. Şimdi bunun üçünü de şurada zincir olarak kullanacağız. Bu şekilde olması gerekiyor. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. beş defa doladım. Hemen bir sonraki trabzanın tepesine hiç atlamıyoruz. yirmi tane yaptık. yirmi tane burada bu şekilde trabzanımız olacak arkadaşlar. altı defa yaptığımız trabzanlarımız. Şöyle altı seferde kapattım, trabzanımı yaptım. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş. beş defa doladım. Hemen bir sonrakine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı seferde kapattım. bir, iki, üç. Bu şekilde arkadaşlar her bir trabzanın başına bir tane altılı trabzan yaparak modelimizi tamamlayalım. Şöyle arkadaşlar yirmi tane olana kadar yapıp tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane de aşağıda zaten trabzan yapmıştık. Hemen şimdi eklenmesine geçelim. Yine aralarına üç tane zincir çekmiştik. Bu araya da üç tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Şimdi buradan arkadaşlar üç tane zincir sayacağız. Bu bunun kapattığımız bu zincir değil. bir, iki, üç. Şöyle üçüncüye batıyorum. Burada da yine üç tane zincirimiz olması gerekiyor. Şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım ve eklemiş olduk. Şimdi arkadaşlar bir tane sık iğne yaparak şu ara kısma şöyle ipimi geçirmiş oldum. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. bir, iki defa doladım. Şöyle buraya batıyorum. Buraya ikili trabzanlar yapacağız. bir, iki. iki seferde çıktım ve kapatmadım. Bir tanesini bıraktık. bir, iki.
bir, iki, dört tane oldu. bir, iki, bir, iki, üç, dört tane olunca dördünü beraber kapatıyorum. Bir tane zincir çekip sabitledim. Bundan sonra şimdi yedi tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çektim. bir, iki. iki defa doladım. Hemen bir sonrakine hiç atlamadan bir sonrakine batıyoruz. bir, iki. Yine iki kere doladım. dört tane buraya üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Sonunu da hepsini beraber kapatacağız. Şöyle tekrar doluyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. bir, iki. Tekrar doluyorum. Şimdi burada beş tane var. Burada zincir çekmiştim. Onu da trabzan saydım arkadaşlar. Burada iki, dört, beş tane var ilmek olarak. Başlangıçta zincir çektiğimiz için başlangıç kısmında o yüzden dört tane vardı. Şöyle beşini beraber kapattık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çektim. iki kere doladım. Hemen bir sonrakine batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Üçüncüyü kapatmıyorum. Üçlü yapıyoruz ama üçüncüyü en son kapatıyorum. İkisini kapatıyorum. İki, bir tanesini bırakıyoruz. Şöyle üç, dördüncü trabzanımı yapıyorum. Beş tane de ilmeğimiz olması gerekiyor. Şimdi beşini beraber kapatıyorum. Bir zincir çekip sabitliyorum. Bir zincirden sonra tekrar yedi tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu şekilde arkadaşlar bu sıramızı da yapıp buraya kadar gelelim. Şöyle hepsini yapıp bitirdim arkadaşlar. Şimdi ekleme yerine geldik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincirimi çektim. Hemen şöyle getiriyorum. Tepesine ekliyorum bunu da. Kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Bir tane de zincir çekerek tamamlamış olduk. Şimdi sık iğnelerimize geçiyoruz. Hemen şöyle zincire batıyorum, sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğnemi yaptım. dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Tekrar zincire batarak sık iğne ile zincirimi kapatıyorum. Şöyle kenara alıyorum. Yine buraya dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğnemi yaptım. Bir sonrakine geçiyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört. dört tane zincirimi çektim. Hemen şöyle sık iğneye batarak kapattım. bir, iki, üç, dört. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Ben diğerlerini tamamlayayım. bir, iki, üç, dört. dört tane zincirim sık iğnemi yaptım. dört tane zincirimi çekiyorum. dört zincir, tekrar zincire sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört. Şimdi arkadaşlar bunun hepsini bu şekilde yaparak tamamlayalım. Ben şimdi bitireyim. Son bölümde görüşmek üzere diyelim. Şöyle yapıp bitirdim arkadaşlar. Şimdi son olarak ekleyip bitireceğiz. Şimdi hemen sık iğnelerimizi yaptıktan sonra geliyorum. Şuradaki hemen dört tane trabzanımızın başına batıyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Makasımı alıyorum. Şöyle kesiyorum. Burayı iyice sıkılıyorum. Sıkıladıktan sonra bu ipimi de şöyle aşağı alacağım arkadaşlar. Şöyle şuradan batıyorum. İpimi aldım. İyice çekiştirdikten sonra buraya bir tane zincir çekiyorum. Şöyle çıkarıp zincirimi sabitliyorum. Kalan ipimi de kesiyorum.
Arkadaşlar motiflerimin ikisini de yapıp bitirdim. Bebe mavisiyle yaptım. Ben bu maviye bayıldım. Çok güzel oldu. Mavi bir tık küçük oldu. İkisi de aynı markanın ipleri ama zaten yaparken de anlamıştım. Krem bir tık daha kalındı arkadaşlar. Yani aynı markanın ipleri olsa bile bazen boyadan dolayı kalınlıkları hafifçe değişiyor. Ben bundan çok güzel böyle masa örtüleri yapılabilir. Bence çok güzel bebek battaniyesi de yapılabilir. Bunları ekledikten sonra çok güzel bir tonlamayla astar yaparsınız. Çok şık olur diye düşünüyorum. Çok güzel büyük yatak örtüsü de olur, masa örtüsü olur. Birçok yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Umarım siz de beğenir, benimle beraber denersiniz. Bugün de beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.